Free, free Palestine.
Her zaman Gazze için dua edeceğiz. İnşallah namazlarımızdan sonra her zaman oradaki mazlum kardeşlerimizi hatırlayacağız. Ve üç İhlas, bir Fatiha bu niyette okumaya çalışırız.
Ardına bakmadan düşman üstüne alev oldu yağdı, gözü karaydı. Bir yanım Gazze'dir, bir yanım Kudüs, bir yanım El Halil, bir yanım Aksa. Bu yolda verecek bin canım olsa, kurtulacak bir gün Mescid-i Aksa. Bir yanım Gazze'dir, bir yanım Kudüs, bir yanım El Halil, bir yanım Aksa. Bu yolda verecek bin canım olsa, kurtulacak bir gün Mescid-i Aksa. Üzülme ey çocuk, doğacak güneş. Karanlık bitecek, sönecek ateş. Zulmetin ardından acın dinecek. Allah'ın vaadi gerçekleşecek. Bir yanım Gazze'dir, bir yanım Kudüs, bir yanım El Halil, bir yanım Aksa. Bu yolda verecek bin canım olsa, kurtulacak bir gün Mescid-i Aksa. Bir yanım Gazze'dir, bir yanım Kudüs, bir yanım El Halil, bir yanım Aksa. Bu yolda verecek bin canım olsa, kurtulacak bir gün Mescid-i Aksa. Semada Allah'ın aziz kulları hakikat üzere süzülüp durur. Kudüs'ün bağrında yanan ateşi bir avuç Müslüman yetim söndürür. Bir yanım Gazze'dir, bir yanım Kudüs, bir yanım El Halil, bir yanım Aksa. Bu yolda verecek bin canım olsa, kurtulacak bir gün Mescid-i Aksa.
Bir yanım Gazze'dir, bir yanım Kudüs, bir yanım El Halil, bir yanım Aksa. Bu yolda verecek bin canım olsa, kurtulacak bir gün Mescid-i Aksa. Bir yanım Gazze'dir, bir yanım Kudüs, bir yanım El Halil, bir yanım Aksa. Bu yolda verecek bin canım olsa, kurtulacak bir gün Mescid-i Aksa. Bir yanım Gazze'dir, bir yanım Kudüs, bir yanım El Halil, bir yanım Aksa. Bu yolda verecek bin canım olsa, kurtulacak bir gün Mescid-i Aksa. Üzülme ey çocuk, doğacak güneş. Karanlık bitecek, sönecek ateş. Zulmetin ardından acın dinecek. Allah'ın vaadi gerçekleşecek. Bir yanım Gazze'dir, bir yanım Kudüs, bir yanım El Halil, bir yanım Aksa. Bu yolda verecek bin canım olsa, kurtulacak bir gün Mescid-i Aksa. Bir yanım Gazze'dir, bir yanım Kudüs, bir yanım El Halil, bir yanım Aksa. Bu yolda verecek bin canım olsa, kurtulacak bir gün Mescid-i Aksa. Semada Allah'ın aziz kulları, hakikat üzere süzülüp durur. Kudüs'ün bağrında yanan ateşi, bir avuç Müslüman yetim söndürür. Bir yanım Gazze'dir, bir yanım Kudüs, bir yanım El Halil, bir yanım Aksa. Bu yolda verecek bin canım olsa, kurtulacak bir
Sesimizi yükseltmek. Bugün yaptığımız gibi sanatsal yollarla, şiirlerle, dualarla, boykotla adalet çağrısı yapmak.
Artık nesli tükeniyor baykuşların. Sinemden söküp atamaz kimse El Aksa'yı. Devran böyle dönmez. Oyunu bozulur bezirganların. Kudüs senindir. Sensin bu kavganın kükreyen aslanı. Kudüs senindir. Sensin bu kavganın kükreyen aslanı.
Biz onların sesine ses olmalı. Bizim o coğrafyada kardeşlerimiz katledilirken sessiz kalma lüksümüz yok.
يا معتدي، ما دام الله سندي، أنا قد التحدي.
Tarihimizin bütün devirlerinde her zaman mazlumun yanında olduk, yanında olmaya devam edeceğiz. Bugün burada attığımız çığlık Gazze'deki kardeşlerimize bir selamdır, bir dayanışma mesajıdır. Bizim sözümüz sözdür. Adalet yerini bulana, Gazze özgürlüğüne kavuşana kadar kalbimiz Gazze ve Filistin ile olacaktır. Biliyoruz ki iyilik ve adalet. Şimdi bu duygularla birlikte hepinize teşekkür ediyoruz. Ve Hulusi Yahyagil abinin duasıyla programımızı bitiriyoruz. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ya Rabbena, ya İlahena, İsrail adı altında mukaddes İslam yurduna yerleştirilen ve Mescid-i Aksa gibi Müslümanların mukaddes yerini işgal eden kavmi Yehudu ve hamilerini tarumar eyle.
Amin.
Ve bu zelil kavme mukavemet edemeyecek derecede Kur'an ahkamına yabancı kalıp dinsizlik rejiminin merhametine sığınacak dereceye düşen Müslüman devlet ve milletlerin kalplerini iman ve Kur'an nuru ile tahkim ve düştükleri bugünkü halden tahlis eyle.
Amin.
Ya Rabbena, din kardeşlerimize feci ve şeyni tecavüzlerde bulunan ehli küfrü müşevvişleriyle beraber tarumar eyle.
Amin.
Ya İlahena, oradaki din kardeşlerimizin ve cümlemizin kalplerini muhabbetullah, muhabbeti Resulullah ve muhabbeti kelamullah ile takviye eyle.
Amin.
Ya Rabbel Alemin.
Özgürdeki, Filistin'deki kardeşlerimizin en karib zamanda hürriyetine kavuştur.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, bütün dünyadaki İslam düşmanlarını Kahhar isminin yüzüsü hürmetine kahru perişan eyle.
Amin.
Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve ala cemi'il enbiyai vel murselin. Ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Kahraman yiğitler yalın ayaklı, çelikten bir iman zırhı kuşandı. Ardına bakmadan düşman üstüne alev oldu yağdı, gözü karaydı. Bir yanım Gazze'dir, bir yanım Kudüs, bir yanım El Halil, bir yanım Aksa. Bu yolda verecek bin canım olsa.